Nasıl?
Hocam bunlar başka
yapıyorlar.
Başka biri mi var bizim sitede müzik yayınlıyor?
Evet hocam, başka biri var. Esma veya Irmak mı ne hocam? Bunlar?
Geçen derse girmişlerdi.
Kim bu?
Hastasıyız dede.
Hocam trollüyorlar.
Olmayanlar var.
Ses ver Adana, zırmak yok omi, patlamaya devam.
Sınıfı ve ismi olmayanlar var.
Yok bundan sonra size sigara filan.
Hocam Benim adıma da birisi girmiş.
Evet hocam bunlar.
Evet.
Kim o?
Öykü diye birisi daha var.
Efendim?
Öykü.
Hocam onları dersten atamıyor musunuz?
Hocam atın şunu.
Hocam
Hastasıyız dede.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlar Sezer.
Yapıyorlar.
Ne kadar kötü bir şey ya. Ne demek çocukların böyle
Hocam
Numarası mı hocam?
Numaranızı yazın. Öğretmenlerin
Şimdi yattın mı?
Sesini kapatanı atın hocam.
Herkes numarasını bir yazsın bakayım hızlıca.
Hocam numara.
Hocam bende hem kalp var hem de numara var.
Hocam ben unuttum ki.
Tamam neyse. Tamam.
57 miydi 59 muydu?
Şimdi Emir Çiçek var burada.
57 idi.
Emir Çiçek'i alalım mı?
Emir Çiçek alın hocam, alın.
Furkan Eren Dağ.
Ya.
Hocam Furkan'ın yanında kamerası yok.
Bu kameram vardır. Ben numaramı unuttum hocam.
Presente.
Presente. Osman Atay.
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Cari. Cari.
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Okay, hocam.
Maalesef.
Nice to know that.
Çari. Well,
Bir grup şu anda yani birbirine benzeyen, evet. Bunlar
Kim var?
Sedat filan mı katıldılar acaba?
Kim oynuyor orada?
Bilmiyorum hocam.
Aç.
Bizden mi utanıyorsun? Kamerayı aç.
Kamerayı aç. Hocan görsün. Aç. Açsana lan. Aç.
Abilerini görsün hocam.
Abilerini görsün aç.
Şu kız bizi görsün mü?
Aç. Aç hocan görsün aç.
Bu kız kaç yaşında? Aç bir görsün bizi.
Aç hocan görsün bizi.
Heh. Hocam merhaba.
Öğretmenim valla ben fotoğraf çekene kadar öldüm. Ancak sen de sabaha kadar onları kontrol edene kadar ölürsün.
İkinci kitabımız bu. Yine anı yayıncılıktan çıkan kitap. Sosyal sorunlarda güncel tartışmalar şeklinde. Kitabın yazarına dikkat ettiyseniz benim kendi kitabım. Bu kitabı da ediniyoruz. Bunun da linkini yapıştırıyorum. Evet. Şuraya yapıştıralım. Herkes kitapları gördü mü? İki tane kitabımız var. Bunlardan bir tanesi sosyal sorunlarda güncel tartışmalar. Bir diğeri de sosyolojiye giriş.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba.
Değil. Bunu kullanacak ne olur ki de?
Tuğba, mikrofonun açık, terbiyesizlik yapma.
Utku Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Beni net bir şekilde görüp duyuyorsunuz değil mi?
Evet, her şey net şu an.
Harika. Bildiğiniz gibi sizinle bugün MT programımız için görüşüyoruz. Şu ana kadar genel yetenek ve yabancı dil sınavlarını başarıyla tamamladınız. Sizi tebrik ederim. Şimdi insan kaynakları mülakatı aşamasındayız. Bana biraz kendinizden bahsedebilir misiniz lütfen?
<clears throat> Yani ben Utku, Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği son sınıftayım. 23 yaşındayım ve 3 ay sonra da mezun olacağım için MT programınıza başvurdum.
Peki neden bizi tercih ettiniz?
Sizle beraber başvurduğum başka şirketler de vardı fakat yaptığınız projeleri gördüm ve kendimi bu şirkette daha çok geliştirebileceğimi düşündüm.
Abim ne haber? Benim çantayı gördüm buralarda bir yere. <laughs> Bu ne hal lan? Valla güzel olmuşsun ha. Özellikle kravatla pijamanın uyumuna bayıldım.
Abi iş görüşmesi yapıyordum ya.
Ah, pardon, pardon. Sen devam et. Ben sürünerek çıkarım.
Utku Bey, görüşmemize isterseniz uygun olacağımız başka bir gün devam edelim.
Ya yok, uygunum aslında ama kusura bakmayın ya, abi geldi öyle.
Zaman zaman böyle olaylarla karşılaşabiliyoruz. Adaylar kendilerini ve ortamı ne kadar hazır hissetseler de böyle aksilikler yaşanabiliyor. Neyse biz devam edelim o halde. Hayalinizdeki
Girdi, online derse sızdı. Öğrencilerin karşısında akıl almaz hareketler yaptı. O saygısızlığı izliyoruz şimdi.
Ders derildi, bir tane adam küfür çekiyor.
Müzik açtı, uygunsuz hareketler yaptı. Ahlaksız adam EBA'ya girdi, online derse böyle sızdı.
Çocuklar, o kişileri dersten attım.
Görüntü Show Haber WhatsApp ihbar hattına İstanbul'dan gönderildi.
Canlı derste adam girdi.
Bu sabah saatleriydi. Ümraniye'deki bir ortaokulun öğrencileri ders için EBA'ya girmişti. Ekranda birden bu adam belirdi.
Anne ders derildi.
Kimse ne olduğunu anlayamadı. Saygısız adam çocukların karşısında dakikalarca uygunsuz hareketler yaptı. Dersi resmen sabote etti.
Ders derildi, bir tane adam küfür çekiyor.
Anlaşılan o utanmazın ne öğretmene ne öğrencilere ne de eğitime saygısı vardı. Görüntü pes dedirtti.
Your Journeys book?
What was that? What was that? I think she farted. Was that you? That was a big one. What was that?
I don't know who that was.
It was huge. It was her. I blame it on her.
Let's control ourselves.
I blame it on Miss Ginder. I blame it on her. And it's recorded.
I don't know who it was, but whoever it was, it might be a little embarrassed. So let's stop.
I still blame you.
Oh.
Ne alır ablam sevdiğin altın olsun ablam, tuttuğun muradına ersin ablam.
Ama bana duygu sömürüsü yapma.
Ama lütfen ya.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Öğretmenim Zomzom'a girdim. EBA'ya da girdim, girilmedi.
Ki ed alan sıfatlar arkadaşlar bakın bir örnek imiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın. İngilizce'de her sıfat arkadaşlar bakın ne yapmak zorunda değil. Muhakkak ed veya ing almak zorunda değil. Bakın ne yaptık burada? Naughty bölümü bir adjective arkadaşlar. Yine bakın.
Can't be the only one who hears you.
Tears falling down.
Öğretmen, bir daha bana ders gönderme.
Pasinler Savaşı'nın tarafları olan Bizanslılar ve Selçuklular 18 Eylül 1800... Egemen topunu... Çocuğum içeride oynar mısın topunu? Hadi yavrum. Dersteyiz ya. <laughs> Çocuk. Sonuç olarak...
Ders mi anlatıyorsun oğlum?
Yok anacığım. Makyaj videosu çekiyor. Selçuklularda dolgun dudak makyajı.
Hocam ben İsmail'in babası, ne yapıyorsunuz böyle?
At yarışı sunuyorum. Birazdan Dijitürk 86. kanalda Gazi koşusunu sunacağım. Tüm yarış severleri beklerim. Çıkar mısınız ekrandan?
Hoca olmuşsun ama adam olamamışsın be.
Bu noktada tabii ki... Oğlum. Oğlum. Allah. Oğlum. Hocam bir lavaboya kadar gidebilir miyim be? Tabii ki evladım. Daha Türkler Orta Asya'ya girmedi. Git istediğin yere sıç sıçabildiğin kadar. Bu neymiş online eğitim ya? Ben okulumu özledim, okulumu. Ben okulumu... Lan şortu gördün mü? Şortu gördün mü? Şu kapat kapat kapat.